Memleketim şarkısına gelirsek bu bir e, Musevi şarkısıdır. Rachel Agat söyler, İsrailli şarkıcı.
Bir başkadır benim memleketim.
Müzikle insanlar kandırılır. Şarkılarla, müziklerle yapılan ihaneti hiçbir silahla yapamazsın. Türkiye'deki ihtilaller de hep şarkı, şarkılarla olmuştur. Mesela yirmi yedi Mayıs ihtilali, Gazi Osman Paşa Marşı biliyorsunuz. Tuna Nehri akmam diyor, etrafımı yıkmam diyor. Teşkilat geliyor, bunu Türkçeleştiriyorlar. Olur mu böyle olur mu? Kardeş kardeşi vurur mu? Kahrolası diktatörler, bu vatan size kalır mı diye Menderes'i asmanın yolunu açtılar bu şarkıyla. Yani şarkıyla yapılıyor her şey Türkiye'de. Silahla değil.
on iki Eylül'de bir şarkı var mıydı?
İşte bu hayat bayram olsa, sev kardeşim falan hepsi bu e, darbelerin önünde çıkmış şarkılardı ortaya, Yahudi şarkıları.
Dünyaya geldik bir kere.
İddia ediyorum. Bundan sonra da bir darbe olursa şarkıyla yap.
Sen çalış, tutmazsa alem sıkılsın.
Sen çalış olmazsa alem sıkılsın. Sana yol vermeyen rüzgar sıkılsın. Kanatlan ve git.
Det svängde, det svepte med kjolen.